Merhaba arkadaşlar. Bu ilk paylaşımım sizinle. Ee, ismim Çiğdem. Ee, hayalimdeki köy evini e, almak kısmet oldu. yirmi beş yıl sonra İstanbul'a veda ediyorum. Balıkesir'e taşınıyorum. Tabii ki e, bu köy evinin bayağı bir e, tadilata ihtiyacı var. Bu süreçte bana eşlik etmenizi istiyorum. Ee, uzun bir süre zaman alacak. Ee, ama çok keyifli geçeceğine inanıyorum. Şu anda çok heyecanlıyım. Ee, belki çok iyi performans, etkileyici bir konuşma yapamayacağım. Ama zamanla çok daha doğal ve kendim olarak keyifli zaman geçirebileceğimize söz veriyorum. Ee, burada e, bir köylü olmayı öğreneceğim. Hayal ettiğim köylü hayatını yaşamayı e, deneyeceğim. Umarım e, sizlerle beraber bunu başarır, tadını çıkarır, eğlenerek, ne, ne yaşarsak hep beraber güzelce yaşayarak e, geçiririz. Bu iki katlı köy evini kendi bütçeme uygun olduğu için ve hayalime daha uygun olduğu için tercih ettim. Bunu kendi ellerimle e, yavaş yavaş yapacağım. Sizler de öncesi ve sonrasını göreceksiniz. Burası çok güzel olacak, ben inanıyorum. E, şu an size bu halini çekmek istedim. Öncesini görmeniz için. Birazdan da evin içini de çekeceğim. Biraz toparlayacağız. Çocuklarla geldik toparlamak için. E, toparladıktan sonra da çekeceğim size. İçindeki hiçbir şeyin atılmasını istemedim. E, aldığım kişi toparlayıp atabiliriz dedi. Hepsi kalmasını istedim. Hepsi benim için çok önemli. Belki şundan on yıl önce deseydiniz hiçbir önemi yoktu buradaki olan her eşyanın. Ama şu anda e, hayatta bazı tecrübelerden sonra başka şeylere önem veriyorsunuz. Onun için onlar çok önemli geldi bana. Bilmem, belki birisinin hatırası, yaşanmışlıkları çok önemli. Onların hepsini saklayacağım. Size de göstereceğim. Böyle şimdilik. Biraz duygusallaştım. Evi gezelim. Siz de görün. Temizledikten sonra tekrar bir görün. Biz bir günlüğüne geldik buraya. Kısa bir toparlama için. Sonra tekrar geleceğiz. Eşyalarımıza yol açacağız. Eşyaların gelmesi için hazırlık bu evi. Daha sonra da içinde hepsi yenilenecek. Hepsi yavaş yavaş güzelleşecek. Beni takip edin.